Allah'ın e, indinde, yani bizim dinimizde zamanların ve mekanların birbirinden farkı yoktur. Fakat zamanlar içerisinde bazı zaman, mekanlar içerisinde de bazı mekanlar vardır. İnsanlık tarihini e, çok derinden etkileyen bir takım manevi olaylar bu aylarda, bu zamanlarda, bu mekanlarda cereyan ettiği için bu zamanlar değerini bunlardan almaktadır. Ee, üç aylara değer veren de hiç şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'de tek ismi geçen Kadir Gecesi'nin bu üç aylar içerisinde olmasıdır. Bu vesileyle beraber biz üç aylara Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı diyoruz. E, Recep Allahu Teala'nın ayı, e, Şaban sevgili Peygamberimizin ayı, Ramazan ise ümmetin ayıdır. Velhasıl bu aylar içerisinde insanlığın e, tarihini, talihini değiştirecek manevi geceler de vardır. Üç ayların başlamasıyla beraber Regaib Kandili, daha sonra Berat Kandili, Miraç Kandili ve bütün bunların üzerinde e, bin aydan daha hayırlı olan Ramazan ayındaki Kadir Gecesi. İşte bu aylarda insan geçmişiyle ilgili muhasebesini yapıyor. E, geçmişteki yapmış olduğu hatalardan sıyrılıyor. Allahu Teala da e, kullarına gökyüzünden e, sesleniyor. E, diyor ki yani yok mu bağışlanmak isteyen onu bağışlayayım. Yok mu af dilemek isteyen onun affını kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen ona istediği rızkı vereyim. Yani üç aylar rahmetin gökyüzünden oluk oluk insanlığın üzerine doğru aktığı, Allah'ın rahmetiyle e, bütün kullarına, özellikle de iman edenlere e, muamelede bulunduğu manevi bir zaman dilimleridir. Üç ayların önemi e, tabii ki üç, her şeyden önce üç ayların önemi bu aylarda yapılacak olan ibadetlerin diğer zaman dilimlerine oranla Allahu Teala tarafından daha büyük sevaplarla beraber ödüllendirilmesidir. E, Regaib kandilinde o gecesinde el, e, kul uyanık olursa, gönlünü Cenab-ı Allah'a açarsa, geçmiş günahlarına tövbe edip gelecekle ilgili Cenab-ı Allah'tan dua ile istirhamda bulunursa Allahu Teala onun istediklerine cevap verecek olduğunun müjdesini veriyor. E, aynı zamanda Berat Kandili'nde e, bir yıl içerisinde e, diriler defterinden ölüler defterine girecek olanlar kaydediliyor. Yine Berat Kandili münasebetiyle Allahu Teala kullarına verecek olduğu rızkın bu gecede takdir edilecek olduğunu müjdesini veriyor. E tabii ki insan istemez mi ki o gecede uyanık olsun ve rızkının daha çok artılması için Rabbini el açsın. E yine üç aylar içerisinde Miraç gecesine baktığımızda e, Peygamberimizin en büyük mucizelerinden bir tanesi gerçekleşiyor ve burada da Cenab-ı Allah bir müjde veriyor. O miracı miraç yapan hiç şüphesiz ki sevgili Peygamberimize bizler için verilen namazdır. Eğer biz de namazımızı Peygamberimizin bize öğrettiği gibi kılarsak biz de Peygamberimiz gibi miracımızı gerçekleştirebiliriz. Günahlarımızdan arınabiliriz. Manevi olarak melekler seviyesine çıkabiliriz. Yine aynı zamanda üç aylar içerisinde Ramazan ayı vardır ki evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da bütün günahlardan kurtulma ayı. Bu vesileyle beraber Allahu Teala Kadir Gecesi'ni bizlere müjdelemiş. Bin aydan daha hayırlıdır ifadesiyle, müjdesiyle bin ay insanın hayatında seksen üç yıl gibi bir zamana tekabül etmektedir. Velhasıl o geceyi uyanık geçirmekle o kadar zaman diliminde elde edecek olduğumuz bir sevaba kavuşacak olduğumuzun da müjdesini bizlere veriyor. Topluca üç aylara baktığımızda bir rahmet, bir merhamet, bir bağışlanma, bir müjde ayını içerisinde barındırdığını görmekteyiz. Her şeyden önce bir kere e, kendimizi e, Allahu Teala'ya hazır hale getirmeliyiz. Yani e, bunu derken şunu demek istiyorum. Bir pişmanlık duymalıyız. Eğer e, geçmişimizi e, muhasebe yapıp geçmişimizde yapmış olduğumuz hatalardan sıyrılma imkanı varsa onlardan sıyrılmanın, muhasebe sonucunda bundan sonraki hayatımızda geçmişe dair hataları yapmamak kaydıyla ve geçmişte beğenmiş olduğumuz ibadet ve güzel ahlakımızın e, değerli nüveleri varsa onları daha da çoğaltmak koşuluyla e, bu ayı değerlendirebiliriz. Yine bu aylarda biz hep af diliyoruz. Yani bütün kulun amacı nedir? Kulun amacı affolunmak ve Allahu Teala'ya layık bir kul olma vesilesiyle onun e, ahirette cennetine kavuşmaktır. Bizler de af dilediğimiz gibi affedici olabilmeliyiz. Yani affeden bir evlat, affeden bir baba, affeden bir anne, affeden bir mümin, affeden bir komşu olma özelliğine sahip olabiliriz. Bu gecelerde yetimlere, öksüzlere, ihtiyaç sahibi insanlara daha çok yaklaşmalı, onların dertleriyle hemhal olabilmeliyiz. Velhasıl aslında Allahu Teala'nın istediği bir kul olmak için hem ibadet yönüyle hem de ahlak yönüyle kendimizi en güzel şekilde geliştirmeliyiz.